Franz Kafka'nın Etkilediği Yazarlar. Farklı kaynaklarda yer alan bilgilere göre Almanca konuşan Çek asıllı yazar Franz Kafka'nın etkilediği yazarlar arasında Jorge Luis Borges, Arjantinli öykü, deneme yazarı, şair ve çevirmen, Albert Camus, Fransız yazar ve filozof, Eugene Ionesco, uyumsuz tiyatronun önde gelen yazarlarından, Rumen, John Maxwell Coetzee, Avustralyalı romancı, deneme yazarı, dil bilimci ve çevirmen, Jean-Paul Sartre, Fransız yazar ve düşünür, Abe Kobo, Japon roman yazarı, José Saramago, Portekizli yazar, Jerome David Salinger, Amerikalı yazar, George Orwell, İngiliz romancı, gazeteci ve eleştirmen, Ray Bradbury, Amerikalı yazar sayılabilir.